Başka neler var Sayın Gökçek?
Evet, ne var? Ayı üzümü. <laughs> Ayı üzümü. Ayı üzümü ile ilgili Almanya'da urologlar, yani böbrek ve mesane rahatsızlar, idrar yolları enfeksiyonu rahatsızlarında eski tabirle bevliyeciler, idrar yolları enfeksiyonu, mesane iltihaplanmasına karşı dünyada en etkili bitkilerden biridir. Ayı üzümü. Ayı üzümünün yaprağı. Biz bunun yaprağının ekstraktını, altınbaşak otu ekstraktı, huş ekstraktı, ayrık ekstraktı, ısırgan ekstraktı gibi 19 bitkinin ekstraktından oluşan ayı üzümü forte. Ne işe yarar? Sistit. Bayanlarda çok yoğun, çok sık sistit olayı olur. Bayanlarda vajina ile anüs birbirine yakın olduğu için hijyene dikkat etmezse bayanlar hemen sistite yakalanır. Bağırsaklarında mikrop varsa veya mantar varsa hemen idrar yoluyla mesaneye, mesaneden tabi böbreklere kadar yayılabilir. Bu nedenle bayanlar daha çok sistit olur. Erkeklere göre 10 kat daha fazla sistit olurlar. Eğer sistit tedavi, yani mesane iltihaplanması tedavi edilmezse ne olur? İntersistiyel sistit dediğimiz bir rahatsızlık ortaya çıkar. Çok çok tehlikeli. Ağrı verir, sancı verir, sızı verir, sabaha kadar uyuyamaz. Sürekli lavaboya gider. Sürekli koşturur. 30 defa lavaboya gidebilir. Hiç uyuyamayan insanlar var. Bir bayan gelmişti bize, 30 defa lavaboya gidiyor bir gecede. Uyuyamıyor sabaha kadar. Bir iki damla böbreklerden idrar gelse mesaneye, mesane doluymuş gibi beyne sürekli sinyal gidiyor. Neden? Bağırsaktaki mantar idrar yoluyla mesane yerleşirse mantarların üretmiş olduğu etan, metan, bütan gibi gazlar, etil alkol, metil alkol, bütil alkol gibi zehirli alkoller ne yapıyor? Mesane mukozasını yakıyor. Mukoza yandığı için, kavrulduğu için sinir uçları açıkta kalıyor böyle, açıkta. Böbreklerden idrar geldiği zaman bu sinirler açıkta olduğu için sürekli beyni uyarıyor. Mesane dolu, mesane dolu, mesane dolu uyarısı posta gibi, e-posta gidiyor sürekli. Beyinde diyor ki tamam hadi git boşalt.
Alarm veriyor.
Alarm. <laughs> O da git boşalt, git boşalt. Sürekli yatakla lavabo arasında koşup duruyor. Koş, koş, koş. Boşu boşuna. Bunu kullandığı zaman ne oluyor? Kökten yok ediyor. Çünkü bunun birleşiminde arbutin denen bir madde var. Bağırsaktaki mantarlara karşı etkili. Aldığı zaman, bunu kullandığı zaman direkt bağırsaklarda çözülmüyor. Midede çözülmüyor. Bölgede çözülüyor ve harekete geçiyor. Sistiti tetikleyen iki sebep var. Bir, E. coli bakterisi, iki, mantar. E. coli bakterisi de bağırsaklarda olduğu sürece problem yok.
E. coli bakterisi faydalı bir bakteri aslında. Çok fazla çoğalmazsa bağırsaklarda faydalı. Fakat mesane yerleştiği zaman tehlikeli. Neye benzer? Aynı köpeğe benzer. Evinizde köpeğiniz var. Zarar verir mi? Vermez. Köpek kuduz olmuşsa ne yapar? Tanır mı? Tanımaz. Saldırır. Köpek gibidir E. coli bakterisi. Bağırsaklarda kaldığı sürece zarar vermez. Mesane yerleştiği zaman kuduz gibi saldırır. Ve antibiyotik kullandıkça tehlikeli olur. E. coli bakterisi azar. İşte buna karşı en etkili üründür. Ayı üzümü ve kremberi inşallah bulabiliriz. Kremberi. Aynı şekilde bu da idrar yolları enfeksiyonuna karşı. Bu kremberi daha çok üretra darlığı, idrar yolları enfeksiyonuna karşı. Ayı üzümü ise sistit ve intersistiyel sistite karşı. İkisinin kullanım alanları farklı. Bu tür rahatsız olanları ikisini birlikte kullanmalarında fayda var.
Evet, o kadar çok ürün var ki şu anda zaten sevgili izleyicilerimiz de biz sohbetimizi sürdürürken arada böyle sizin bu şifa ordusunu da görüyorlar zaten, komple görüyorlar. Zaten altta da ben bile buradan hissediyorum yani. Çünkü biz birebir anlatıyoruz her şeyi, doğal bir şekilde anlatıyoruz. İletişim adresleri zaten ekranda. Siz anlatmaya devam ediyorsunuz.